Ee, ismim Mehmet Cin. Balıkesir Üçpınar doğumluyum. E, emekli öğretmenim. İşte emekli olduktan sonra e, üretime devam et, etmek istiyoruz ve devam ediyoruz. Balıkesir Üçpınar Köyü'nde oturmaktayım. Emekli öğretmenim, e, futbol antrenörüyüm ve aynı zamanda e, çiftçiyim şu anda. Çünkü emekli olduktan sonra çiftçiliği devam ettirmek ve üretime katkı sağlamak için, ülkenin geleceği için böyle bir girişimle devam ediyorum. Ama zamanla tabii ki isteklerimiz de olmuyor. Tabii aşağıda ovada seramız da var. Aynı serayı da devam ettiriyoruz. Burada ektiğimiz şey e, Karakılçık, eski tohum ve bunu e, şeyden e, Muğla Yatağan'dan getirttim. Yani üç sene önce şeyini, tohumunu, o tohumu her sene yenileyerek devam ettiriyoruz. İyi, verim bazen hava şartlarına göre yağış güzel olursa. Ha bir de azot gübresi kesinlikle kullanmıyorum. Pestisit hiç kullanmıyorum. Tamamen doğa. Allah ve toprak ne verirse onu kullanıyorum. Onu bes ihtiyacım var. Yani başka bir şeye ihtiyacımız yok. Ve bunu ülkemizin katkısı veya da bu şeylere düşkün insanlar da var. Onlara da gerekli yerde yardımcı oluruz. Örneğin unları, un çıkarttığımızda bu kara kılçıklardan isteyenler var, meraklıları. Onlara da ulaştırabiliyoruz yani Balıkesir içinde.
Kaç dönüm işledin hocam böyle?
Aşağı yukarı bu sene on iki dönüm ektim.
Tohum sadece Karakılçık olduğu için ata tohumu.
Karakılçık, tamamen Karakılçık, ata tohumu. Sadece aşağıda bir bölüm var. Küçük bir, bir buçuk dönümlük bir yere de yulaf ektim. Onu da hayvanları keseceğiz. Zaten orasına döver biçer girme şansı azaldığı için bu on sekizinci maddedeki ovanın içinde arsamız var. Oradan öyle bir şekilde devam ediyoruz. Yine aynı şekilde Balıkesir'de bakla ekiyorum. O da aynı doğal şekilde hiç katkısız kendi tohumumuzdan. Sarımsak ekiyoruz. bin dokuz yüz elli dokuzdan beri ekilen bir sarımsak ve aynı tohumlar her sene tekrar ediyor. Bu da babaannemden kalmış bir şeyde. Aynı toprağa aynı şekilde aynı tohumdan ekiyoruz ve aynı şekilde devam ettiriyoruz. Ama şu andaki tabii ki zaman ne gösterir, nereye kadar devam ederse onu da bilemiyoruz şu anda. İşte Karakılçık diye geçiyor. Sert buğday diyor. Burada pek sevmiyorlar herhalde onları, bilemiyorum. Ben zaten bunu bu şey kendimize un yapmak için ekiyorum. Bir de işte hayvanlarımıza, küçük şey tavuklarımızla kanatlı onlara vermek için.
Ekmeği kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendimiz yapıyoruz.
Her, her şey doğal.
Her şey doğal. Burasını tabii ki traktörle sürmesi biraz daha şey zor oluyor. Ama eskiden e, babam burasını e, hayvanlarla, öküzlerle on iki dönüm yerini ekiyordu. Dereye kadar inen bölümü. Ama biz ancak traktörle o kadar olmasına rağmen dört dönüm, üçte birini zor ekiyoruz. <laughs> Ama o zamanki zamanla şimdiki farklı. Ve iki defa ekiyordu. Önce bir pullukta bozuyordu şimdi yaptığımız gibi. Arkadan da ağaç sabanla tekrar onu Kapatıyordu yani saçıp buğdayı saçıp öyle ekiyordu. Arkasından da sürgü çekiyordu. Şey olarak yani arkasına tahta bağlayıp veya odun bir parça parlayıp ağaç onunla sürgü yapıyordu. Eski şeylerde bu şekildeydi. Ama e, dediğim gibi biz onun şeyi kadar çalışamıyoruz. Ve babamın ektiği, ben dedim on iki on üç dönüm ekiyorum. O otuz dönüm falan ekiyordu. Da, ve sadece hayvanlar yani şeyler, sığırlarla, öküz veya işte dediğimiz ne varsa o anki şeyler o şekilde yapıyordu. Ve eskiden buralar orak olduğunda e, buğdayla tabii elle biçiliyordu. Ve geldiği zaman burası büyük tarla olduğu için burada üç gün yatılı oluyorduk. Tamamen burada şey biz yazın tabii o zaman daha küçüktük biz, büyük çok çalışmıyorduk ama biz de geliyorduk burada. Hep beraber yaşıyorduk, geceleri burada yatıyorduk yani şeyde yazın ha, şeyde orak zamanında.
Evet.
Ekimi yarın veya yarından sonra, yani bir gün sonra ekeceğim zaten, tavuğu güzel şimdi. Yarın gelip makineye saçacağım. Ondan sonra kazayla veya diskorayla dolaştıracağım, gömeceğim, bitecek.
Tohumlar hazır.
Tohumlar hazır.
Kaç yıllık mesela tohum?
Tohum bende aşağı yukarı daha önceden de var da bu en son ektiğim tohum üç yıldan beri bende.
Kaç yıllık tohum mesela tahminen?
Bunun bilemiyorum da yani yatağından bana ben üç yıl önce geldi ama bunun daha gerisi de vardır.
Ee, verim nasıl, kaç? Ne kadar?
Verim normal yani. Ha, şimdi mevsimi giderse çok iyi. Mevsimi gitmezse aynı attığımız kadar alıyoruz yani. üç çuval atıyorsak dört çuval beş çuval alıyor. Ama iyi mevsim olursa üç çuval attığında sekiz on çuval da buğday alabiliyoruz.
Verim az o zaman normal.
Tabii verim. Bir de gübre atmadığım içinden kaynaklanan, gübre atsam ben yani azot gübresi falan atsam hiç değilse o zaman farklı olacaktır.
Yani bu
Zaten boyu da olmuyor. Benim herkes bakıyor ki senin ekinden, ben diyorum gübre atmıyorum. Benim ihtiyacım yok zamana. Yükselmiyor yani şeyde. Biçerken de tabii o sefer çok kayıp oluyor. En azından yüzde yirmisi kayboluyor. Şey, tarlada kalıyor. Dö-, biçer tam alamıyor. Derinliği yüksek boy olmadığı için.
şeyde ekmeği yediği zaman daha sağlıklı olduğunu hissediyor.
E tabii aynı tabii ki. Zaten öbür biz pa-, şey, çarşı ekmeğinden yememiz çok zor. Yiyemiyoruz yani şimdi artık onları. Buna alıştıktan sonra tamamen kendimiz yapıyoruz evde. Fırınımız var. O fırında pişiriyoruz. Kendi ihtiyacımızı o şekilde görüyoruz.
Gene denk gelirse bir ekmek yaparız orada.
İnşallah denk gelirse olur. Unla, un var, sorun değil. Sen geldiğinde biz söyleriz, yakarız fırında.
Tamam.
İşte onu ama bir gün önceden telefonlaşacağız ki akşamdan hamuru hazırlanacak. Ya, şey, yaş mayayla, şeyle, e, eski mayayla, ekşi mayayla. Ertesi gün olacak, kabaracak. Ondan sonra fırına vereceğiz. Yani, tabii ekşi maya kendimizden ayırıyoruz hep, maya kendisinden kalma.
Yine bildiğimiz ekşi mayadan yapıyoruz değil mi? O da şey, kendinizden eski.
O da eski tabii. Ha, kendimizden eski. Zaten e, bir sene sonra eksi oluyor. Eksi, hmm, eski oluyor şeyde, mayada. Çünkü hep bırakılıyor. Her ekmekten sonra bir parça ayrılıyor. Her ekmekten sonra ayrılıyor o şekilde. Buzlukta koyuyor. Buzdolabının içinde bekliyor. Ondan sonra e, ekmek yapacağımsa çıkarıyor oradan. Islatıyor. Suyun içinde kendiliğinden çözülüyor. Ekmeği yoğururken onun içine katılıyor. Maya hazır.
Mayanın problemi yok yani. Öyle şeyde pakmaya gibi böyle şişirme şeyler kullanmıyoruz. Tohum ekimde beraber oluyoruz sürümde. E, hasatta da sizle beraber olursak en azından buradaki e, çalışmamızın emeğinin karşılığı ne olduğunu göreceğiz. Ne kadar gelecek buğday, onu da size işte ise sunabiliriz hasat zamanında.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tesadüfen tanıştık ama iyi oldu.
Evet, tesadüfen oldu, evet.